Selam arkadaşlar, merhaba. Biz hemen vlogu kapattım. Arkasından bugün tekrar yeni bir vlog açtık. Şimdi demiştim ya, oğlumun ehliyet sınavına gideceğiz. Kızım geldi. Hemen çıktık. Bakalım şimdi götürüyoruz oğlumuzu sınava. Annem başarılar diliyorum.
Teşekkürler anne.
Şeyde de bugün bahsettim. Yeni tanıştığım tur mu diyeyim acaba? Ne diyeyim? Gezideki, tatildeki yeni arkadaşlarım hepsi inşallah başarılı olur dediler.
Ya zaten bu yazılı sınav kolay yani.
Kolaylık dilediler. İnşallah bakalım.
İnşallah.
Heyecanlı mısın?
Yok.
Aa.
Daha büyük sınavlara girdim ya yakın zamanda, o yüzden zorlaşacağımı düşünmüyorum.
Yani ben üniversite sınavını başarmış biriyim diyorsun ha?
Yani geçtik işte oraları. O yüzden
Ay yavrum. Tamam. İyi iyi hadi. İşte şimdi gidiyoruz bakalım. Sınava çok da böyle yağmur yağacakmış gibi de bir hava var. Bulutlu da bilmiyorum ne olacak. Akşam yapmaları da sınavı. Tuhaf. Hava karardığında mı çıkacaksın acaba sınavdan?
büyük bir ihtimalle. Biz gittiğimizde büyük ihtimalle kararmış bile olabilir yani.
Birazdan kararır. Evet.
Kararmaya başlamış olabilir.
Bakalım. Gidelim sınav yerine. Göreceğiz. Oğlumu bıraktık. Sınava girdi. Bir 10-15 dakikası vardı. Biz de hemen bir kafeteryaya karşıya girdik. O kadar yorgunum ki uykum da var. Oh. Yol yorgunluğu. Birer çay aldık böyle. Böyle çayla ne bu? Triliçeyle ekler, marşal almış. Yiyeceğiz ve bekleyeceğiz. Sınava girenlerin hepsine başarılar diliyoruz. Ve biz çaylarımızı içmeye koyulalım. Yemek yemeden çıktık. Yemek yerine tatlı yiyeceğiz.
Ben çekeyim mi?
<laughs> Yok. Böyle güzel. Şimdi <laughs>
Önce bir açı böyle gitti. Sonra böyle.
oğlum evet boyu uzun olunca çıktı.
<laughs>
Sınavdan çıktı oğlum.
Hı hı.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Aynı işte. İnternetten çözmüştüm. Aynı sorular bile çıktı.
Ha.
Arada anlamsız sorular da vardı. Normal bir sınavdı işte. Sistem çok güzel yapılmış ama. Çok hoşuma gitti.
Ha. İyi.
Yüz tanıma sistemi var. Dokunmatik ekranlardan şey yapıyorsun. Yani para, vergin buraya gitmiş. Onu anladım.
Bir tık sevinçliyim.
Ha.
<laughs>
İyi o zaman anneciğim.
Ha.
İnşallah bakalım. Sonucu da hemen açıklanıyormuş. Şimdi sanıyorum eve gidene kadar sonucu da öğrenmiş oluruz.
Ha, siteden bakarım.
Evet. Hayırlısı olsun.
Aynen.
Ondan sonra direksiyon sınavı kalıyor.
Aynen. Kolay olanı geçebilirsek. Daha az kolay olanı sonra.
Bu muydu? Hayırlısı hakkında.
Aynen. İnşallah.
Hadi bakalım evde görüşürüz. Eve geldim. Geldik. Of, ayaklarım çok kötü acıyor. Şişti ayaklar. Berbat. Çok yorgunum. Ondan sonra şimdi yolda baktı. Yazılı sınavı geçmiş. Çok şükür. Oğlum bunu başardı. Ay şu ayaklarıma bir bakın. Bir bakın bakın. Çok kötü şişti ayaklarım. Çok çok. Balon gibi olmuş. O kadar yorgunum ki. Hem yorgunluk hem işte hareket filan. Tatilden sonra vaziyet budur. Ya arkadaşlar. Ayakkabım vurdu burayı. Şimdi yolda acıdı. Oh. Böyle göçtü. Benim ayaklarım acıyordu bak.
Oo.
Çok kötü şişmiş yavrum.
Fena şişmiş.
Evet.
Hemen uzat ayaklarını ayna böyle.
Evet, üzerimi değiştireyim.
Kalk ayaklarını dinlen.
Üzerimi değiştireyim. Şimdi hemen bugün böyle üstümü değiştireyim. Ayaklarımı uzatayım. Çok kötü, çok yorgun ve bitkin hissediyorum kendimi. Bu arada da kızım da ne aldın sen?
Kapkacak aldım.
Kapkacak. Ha, gerek yok o zaman, göstermeyeyim. Yani
İstersen göster, sen bilirsin.
çeyizine bir şeyler almış. Kardeşiyle markete gidince almış. Böyle bakalım arkadaşlar. Ben de kızıma hediyelerini göstereyim bakalım beğenecek mi? Bir de onu da halledeyim. Bir görelim bakalım nasıl olacak. Şimdi bir tane gösteriyorum.
Bu Deniz Hanım'ın sanırım.
Evet.
Çok güzelmiş.
Böyle şimdi cumartesi doğum günü Deniz'in.
Güzelmiş.
Bilmiyorum, inşallah o da beğenir.
Bence sarı var mıydı sarı?
Sence bu... Ha?
Sarı var mıydı?
Yoktu. Baktım yoktu. Olsa pembe de baktım, pembe de yoktu. Küçük pembe vardı.
Ama rengi hoş.
Bu sanki ona olur gibi tek renkti. Şanslı dedim. Maviyi de seviyor aslında.
Tabii canım, güzel renk.
Bu da... Ben bunu gösterdim arkadaşlar gördü ama sen.
Bakayım. Oo güzel.
Umarım çok seversin.
Anne valla sana bile oluyor. Bana çok büyük gelecek.
Büyük mü gelecek?
Baksana full oldu sana.
Yok, sana öyle geliyor. Yani full bana olsun dersek yarım boş kalıyor.
He tamam. Bakalım o cep mi o yanları?
<laughs> Değil süs. Bak böyle tülbent kesip dikmişler Yemeni.
Cep gibi duruyor. Ay çok güzel renkleri. Çok beğenmiştim zaten.
Evet, çok işte çok renkleri var.
Bakalım bir giyeceğim.
Seç. Ha, güzel günlerde giy.
İnşallah olur, inşallah büyük gelmez.
İnşallah. Büyük gelirse kilo alırsın. Büyük gelmez.
Olmaz.
Şimdi bir de
Bana mı onlar da?
kim isterse ona.
İncik boncuk galiba.
Hayır.
Ne olabilir?
Ve hazır mısın?
Hazırım.
Dananana.
Magnet.
<laughs> İncik boncuk dedin ama maalesef. Magnet. <laughs>
Şey yapamadım.
Hatıra kalsın dedim.
Netleyemedim.
Ben çektim onu arkadaşlar biliyor da sen beğeniyor musun beğenmiyor musun bilemeyeceğim. <laughs> Hatıra kalsın dedim.
Güzel. Ha, güzel. Böyle kayalık mıydı?
Aha.
İyi güzel annem. İyi yapmışsın. Al tabii öyle şeyler.
Yani. Hazır mısın?
Böyle bu incik boncuk artık.
Hayır. İncik boncuğa ben para verir miyim?
Verirsin. Niye vermiyorsun?
İncik boncuk ben seviyor muyum?
Evet. Bak bildim. İncik boncuk.
Ama kendim aldım.
Ben de takarım arada.
<laughs> Hayır. Bunlar kişisel. Bunlar değerli taşlar.
Niye bana almadın? O zaman.
Benim enerjim onlara sinecek.
He.
Mesela sen taktığında senin enerjin.
Niye bana da almadın? O zaman madem öyle bana değerli taş alma.
Aklıma gelmedi elbise aldım sana. Sana elbise.
Kendine al.
Bak.
Bakayım, dokunmak da mı yasak?
Yakut, zümrüt. Şu mavi laciverti unuttum. İnternetten bakabilirsiniz unutursanız dedi hanımefendi bana. Sence güzel mi anneciğim?
Çok güzel. Ama ben olsam bunları böyle blok blok dizmezdim. Karışık dizerdim. Hani yeşil mesela 5 yeşil dizmiş, 5 kırmızı, 5 mavi ya. Yeşil kırmızı mavi hepsini karışık dizerdim ben.
Yani bu da onun zevki, o kişinin zevki.
Yani biraz tesbih gibi duruyor böyle olunca.
Sana almadım diye mi diyorsun?
Hayır hayır gerçekten. Karışık dizilse daha hoş duracağını düşünüyorum.
Aşk olsun, ben beğendim.
Güzel canım, ben de beğendim.
Ama tesbih dedim kolyeme.
Aşk olsun sana.
Bak var işte incik boncuk. Bana da almışsın.
Hayır, kendime aldım. Sana elbise aldım.
Onda mı kendine?
Evet.
Anne ya.
Kendimi şımartmak istedim ama.
Anam tatilde yapmıştın sen. Aa bu daha güzel.
Bu amatis.
Daha güzel. Rengi çok hoş.
Ama kameraya bakmıyorsun. Çekiyor musun acaba? Ben böyle pozlar veriyorum.
Çekiyor. <laughs> Acemi bir kameraman çekti dersin. He?
Çok hoş değil mi?
Çok hoş.
Böyle boncukların sahibi dışında kimsenin ellememesi gerekiyormuş.
Bu daha güzel anne.
Tembihledi. Şey.
Toprağa moprağa koyup şeyini yapıyormuş.
Evet.
Öyle yaparsın.
Evet, onu tembihledi. Sakın takmayın dedi.
Ama
Hemen böyle bir gece bir toprağa.
gerçek olduğundan nasıl emin olabiliyoruz?
Nasıl yani? Tabii ki gerçek.
Yalan söylemiş olabilir.
Hayır. Hayır. Gerçek.
Bu daha güzel. Bunu daha çok beğendim.
Ha. Rengi çok tatlı değil mi?
Evet. Bunun rengi hoş.
Evet. Zaten bunu sana aldım.
Gerçekten mi?
Evet. <laughs> Gerçekten sana aldım.
Gerçekten mi? Hani almamıştın?
<laughs> Ümitlenme diye.
Bak sevincimi görüyor musun?
<laughs> Görüyorum.
<laughs>
Keşke suratını çekebilseydim. Görselerdi.
Aa, çok güzel. Sevdim. Biliyorsun zevkimi.
Ya sana uygun buldum onu. Bu benim yaşıma uygun diye düşündüm.
Çok güzel. Ama şimdi dokundum benim kolyeme. Enerjin
Zaten onu takmasın kızınız dedi. İşte anlattım ya, toprakta şey yapsın.
pislenecek.
Şimdi siz de takmayın dedi ama ben bugün taktım gelirken dayanamadım. Onunla geldim akşamı.
Olmadı şimdi. Artık sen ondan hayır göremeyeceksin.
Yok yok.
<laughs> Enerjiler karıştı anne. <laughs>
Yani bakanlar bile enerjilerini aktarıyormuş onlara.
Ama o zaman hiç göstermeyelim takıp yani. Hep bakacaklar.
Takacağız, baksınlar.
Dokunmayın diyecek.
Dokunmayacakmış, evet. Hatta böyle şeyde turda geziye katılan birisi bu gece toprağa göm, sabah al yıka.
Aa, yarın bunu takayım işe giderken. <laughs> Keşke çıkarır. <laughs>
<laughs> Kaz sabah her yer toprak kazılmış vaziyette.
Yo, bütün gece durmasına gerek yok.
Bütün gece. Bir gece duracak dedi bana.
Değsin çıksın. Kaç saat yani?
Bir gece.
Şimdi mesela ben gece 1'de uyursam sabah 6'da kalkıyorum. 5 saat.
Şimdi ekeriz.
Şimdi yaparım.
Şimdi ekeriz.
Ekeriz, <laughs> yarın toplarız.
Yarın bir sürü amatistimiz var.
Unutmazsam sabah alırım.
<laughs>
İyi tamam yaparız şimdi.
Evet, sonra yıkarsın.
Ha, çok güzel.
Kullanırsın.
Çok beğendim.
Güle güle kullan. Bu kadar hediyeler.
Teşekkürler. Teşekkürler annem.
Hadi şimdi senin aldıklarının cicilerine bakalım. Ben de onları merak ediyorum.
Döndüreyim mi kamerayı direkt?
Hayır. Kapat.
Keşke. Ya oğlum bak bakalım.
Ben hep geldim.
Güzel.
Ne oldu annem? Ne oldu annem? Ne güzel poşetmiş bu. Saklama kapları ha?
Evet.
Kaç tane aldın?
İkişer ikişer aldım. Boyutları.
Evet. Ha, bu en büyük boyu sanırım. İki tane.
Aynen. İki büyük aldım.
Aşağıdan ha, çıkartmayayım onu. Böyle. İki tane bundan.
Aynı da. İki tane ondan.
Bundan iki. Ha.
İki kare, iki dikdörtgen aldım.
Şöyle. Ha, evet, diğeri de burada. Diğer boyun.
Evet.
Evet.
Öyle sığdı.
İyi.
Güzel değil mi? Ben beğendim.
Evet evet. Ben arada gördüğüm vardı bunu. A101 BİM'den mi aldın?
Bim'e gelmiş.
Çok sık geliyor bunlar onlar. O benim aldığım maviler gibi. Maviler aldım. Bunlar
Dur dur. Bir dakika. Çok kolay çıkaracağım. Çıkar.
ne?
6 tane bardak aldım.
Ha. Su bardağı, meşrubat bardağı.
Aynı. Altısı da. Aynen.
Çok güzel.
Bence hoş yani.
Yani günlük kullanmayı tabii. Çok güzel. Güzel günlerde kullan. <coughs> Öyle mi?
Teşekkürler.
Şunu böyle mi koyuyorum?
Hayır, şurası boşluk kaldı diye sıkıştırdım.
Tamam.
Çarparım ederim diye. Bantlayacağım zaten.
Tamam. Keşkül. Keşkül. İzin vermeyeceksin mi? Video editlememe izin vermeyeceksin mi annem? Hı? Vermeyeceksin mi oğlum? Güzel oğlum benim. Seviyorum ben seni. Kalk bilgisayarın üstünden. Kalkmayacaksın mı? Ay ay kalemle oynarmış, kalemle oynarmış. Yok yok, ben alacağım şimdi onu. Ben onu şimdi bir seveceğim. Ben onu bir şey seveceğim. Al, al kalemi. İstemiyor mu? Seni maymunum seni. Kuyruğunu yerim senin. Nerede kuyruk? Nerede kuyruk? Annesinin baloğlu. Annesinin baloğlu. İlgi istermiş çok bu. Yerim seni ben. Kalemle mi oynayacaksın? Oh, uyku uyumak için çok güzel bir yer seçtin oğlum. Aferin sana. Aferin. YouTube arkadaşları bizden video bekliyor. Bana ne mi diyorsun? Hı? Bana ne mi diyorsun sen?
Yerim seni. Ah yerim seni ben. Sıkıştırmamak için zor duruyorum. Zor duruyorum. Zor duruyorum annem. Ah patini yerim. Bu patinin güzelliği ne böyle? Bu patinin güzelliği ne böyle ya Rabbim? Sen en güzel kedi misin yoksa? Yoksa sen en güzel kedi misin? Oh uyku moduna girdik. Oh uyku moduna girdik ya Rabbim. İşim çok diyorum. Keşkül Bey. İşim var diyorum Keşkül Bey. Ne haber? Kuyruk. Kuyruk. Yerim seni ben annem. Yerim seni ben, kuyruğunu yerim kuyruğunu. O minnoş patilerini yerim senin minnoş. O minnoş patilerini yerim senin minnoş. Hı? Hadi yazı yazalım. Keşkoş. Keşkoş'u çok seviyorum. Keşkoş. Keşkülüm seni çok seviyorum. Hı? Kalkmayacağım bir daha bilgisayardan. Anlaşıldı, kalkmayacağım. Ben de bir bardak su içeyim o zaman. Tamam mı? Tamam mı dostum? Dostum tamam mı? <laughs> Hadi kalemle oynayalım. Hadi kalemle oynayalım. Al. Ay. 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 Ay.